13 Şubat Cumartesi, Evrensel Gazetesi, Ceren Sözeri. Milli yargı ve Erdoğan konuşmadığında canı sıkılan medya. Gazeteci Sedef Kabaş bugün itibariyle eleştiri sayılabilecek ifadeleri nedeniyle 23 gündür tutuklu. Cuma günü iddianamesine ulaşabildik. Cumhurbaşkanına hakaret suçundan 7 yıla kadar hapsi isteniyor. Ayrıca Süleyman Soylu ve Adil Karaismailoğlu'na yönelik sözleri nedeniyle de kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret suçundan toplam 4 yıl 8 aya kadar hapsi talep edilmiş. Cumhuriyet Gazetesi'nden Furkan Karabay'ın haberine göre iddianameyi hazırlayan savcı 2018'de Hukuk Fakültesinden mezun olmuş, bir yıllık avukatlık stajından sonra sınavı kazanarak savcılık stajına başlamış. 30 Eylül'de Osmaniye'ye atandıktan 6 gün sonra İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına tayin olmuş. Avrupa Konseyi tarafından insan haklarının korunması ve AİHM'in içtihatları üzerine eğitimlere katılıp HELP sertifikası almış. İddianamede AİHM kararlarına değinilmiş. Bunlardan bir tanesi çok ilgi çekici. Janowski, Polonya 1999 kararı. Çünkü bu referans bize Türkiye'deki yargının uluslararası hukuk standartlarına uymamak için nasıl bir çaba sarf ettiğini, kararları nasıl eğip bükebildiğini gösteriyor. Kısaca özetlemek gerekirse, gazeteci Józef Janowski 1992'de Zduńska Wola kentinde sokak satıcılarının satış yapmalarına izin vermeyen, pazar yerine geçmelerini isteyen zabıta görevlileriyle tartışıyor ve onlara hödük ve aptal diyor. Kararda Oath and Dumb diye geçiyor. Savcı böyle çevirmeyi uygun görmüş, onu kullandım. Janowski, Polonya Ceza Yasası'nın bir memura resmi görevlerinin ifası sırasında ve bununla bağlantılı olarak hakarette bulunan kişi 2 yıla kadar hapis veya para cezasıyla cezalandırılır diyen 236. maddesine göre 8 ay hapis cezası ve 1.500.000 zloty para cezasına çarptırılıyor. Hapis cezası 2 yıl erteleniyor. Janowski AİHM'e başvuruyor ve Kabaş'ı suçlayan iddianameyi yazan savcı TKU'yu heyecanlandıran ihlal bulunmadığına ilişkin karar çıkıyor. Tartışmalı bir karar ancak gerekçesinde nedense savcının belirtmeyi unuttuğu şöyle bir ifade de var. AİHM, kamu görevlilerine yönelik kabul edilebilir eleştiri sınırlarının özel kişilere göre daha geniş olabileceğini kabul eder. Ancak politikacılar ve görev başındaki memurlar bu konuda eşit değildir. Görev başındaki memurlar sözlü saldırılara karşı politikacılardan daha fazla korunmalıdır.
Şimdi bu kararın gazeteci Sedef Kabaş'ın bir televizyon programında Cumhurbaşkanı ve iki bakanı eleştirmesiyle ne alakası var? Kabaş, yarın AİHM'e başvurduğunda bu iddianame AİHM önüne gitmeyecek mi? Türkiye'nin gazetecileri susturmak için zabıtalara hakaret kararından medet umduğu görülmeyecek mi? Üstelik Yanovski bu eyleminden dolayı hapse dahi girmiyor. Kabaş tutuklu ve 12 yıldan fazla ceza istemiyle yargılanıyor. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili Mehmet Uçum'un yetkisi devredilemez diye savunduğu milli yargı işte bu. Cumhurbaşkanı ve kabinesine yönelik eleştirileri suç saymak ve suçlarken de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına takla attıran yetenekli savcıları kritik yerlere atamak. Yeri gelmişken Dinçer Demirkent'in Cumhurbaşkanını sevme testi ve sadakat başlıklı yazısını okumanız tavsiyesiyle buraya bırakayım. Geçen hafta cumartesi öğle sonrası Erdoğan eşiyle birlikte Covid testlerinin pozitif çıktığını açıkladı. Haftalardır cumartesi pazar dahi yoğun gündemi kovalayan medya neyin nasıl haber yapacağını bilemedi. Hürriyet 5 Şubat'ta Bebek'te bir bara düzenlenen silahlı saldırıyı manşete taşıdı. Sağda 3 sütunsa geçmiş olsun mesajları yağdı haberine ayrılmıştı. Diğerleri Erdoğan'ın Covid yüzünden online katıldığı Zonguldak'taki otoyol açılışında verdiği enflasyonla mücadele müjdelerine odaklanmışlardı. Bu arada Isparta'da 3 Şubat'ta başlayan yoğun kar yağışı altyapıyı yerle bir etmiş, şehrin geneli ve köylerin elektrikleri kesilmişti. 5 Şubat'ta gazeteler hazırlanırken Isparta'da 48 saattir elektrik yoktu. Bu haberi Karar, Evrensel Bir Gün manşet yaptı. Cumhuriyet ilk sayfadan gördü, diğerleri görmedi. 7 Şubat gazetelerinin ilk sayfalarında ortak başlık hamdolsun hafif geçiyor. Hürriyet, Burcu Purtul Uçar'ın Halime Yüksel'in öldürülmesi haberini yalancı katile çifte indirim manşetiyle vermişti. Akşamın manşeti Heimlich manevrası hayat kurtardı. Türkiye'de gömülü hat gaza hazır, Milliyet'te Azerbaycan Türkiye arasında kardeşlik MGK'sı müjdeleniyordu. 7 Şubat itibariyle Isparta'da 96 saattir elektrik yok. İktidar medyasında yine tek satır haber yok. Muhalif diye etiketlenen medyada kim dağıtıyor Isparta'ya elektriği soruları sorulmaya başlandı. Altından Cengiz Holding ve Kolin İnşaat çıktı. Gündem özelleştirmelere kaydı. Bu arada Migros depo işçileri, Gaziantep ve Adana'da tekstil işçileri, İstanbul'da yemek sepeti kuryeleri direnişte. Evrensel ve Bir Gün dışında hiçbir gazetenin ilk sayfasında yok. Sözcü, Karar ve Cumhuriyet'te yoksulluk, yükselen faturalar haber değeri taşıyor ama buna direnenler taşımıyor.
Isparta'da elektrik kesintisi devam ediyor. Enerji Bakanı Fatih Dönmez nihayet 7 Şubat'ta Isparta'ya gitmiş ve konu Sözcü için artık manşet değerinde. Elektrik isteyen Ispartalı vatandaşa al çay iç dediler. Cumhuriyet'in manşeti ise Türkiye'nin sonu Isparta. Direnenlere sağlık çalışanları da ekleniyor ama gören gazete sayısı çok sınırlı. 8 Şubat'ta Hürriyet nafaka düzenlemesinin kadınlar açısından sakıncalarını haber yapmış. Akşam gazetesinin manşeti üniversite öğrencisi Derya Kuş'un kendisini taciz eden bir erkeğe karşı verdiği mücadele. Erdoğan'ın karantinası uzasa ülkede hak haberciliğinde devrim olmak üzere. 9 Şubat'ta Isparta'da hala elektrik verilmeyen köyler var. Hürriyet nihayet manşet altında küçücük bir fotoğrafla görmüş. Isparta'ya araştırma. Sabah geçmesek de vergilerimizle finanse edeceğimiz Çanakkale Köprüsü için muhteşem köprü için son 10 gün diye manşet atmış. Sözcü meclis lokantası fiyatlarını hatırlatmış. 8 Şubat gecesi işlenen Halil Falyalı cinayeti 10 Şubat'ta ilk sayfaları doldurdu diyemeyeceğim. Yalnızca iki gazete, Hürriyet ve Yeni Şafak manşetten gördü. Ama elbette yalnızca bir mafya hesaplaşması çerçevesinde. Peker'in iddialarına, Türkiye'deki siyasetçilerle yakın ilişkilerine hiç değinmeden. Aynı gün Erdoğan'ın testinin negatif çıktığı açıklandı. Bu yazının yazıldığı 11 Şubat'ta gazeteler rahat bir nefes almış görünüyor. Gazete okuyan mı kaldı diyeceksiniz haklı olarak ama bu bir haftalık tarama haber merkezlerinin nasıl çalıştığını, neleri haber yapamadıklarını, Erdoğan konuşmadığında nasıl manşet sıkıntısı çektiklerini gösteriyor. Ve maalesef bu durum yalnızca iktidar medyasına özgü değil, gazetecilik refleksleri hemen her mecrada zayıfladı. Gündemi kim belirliyor sorusuna bu gözle de bakılabilir. Yalnızca sorunları, polemikleri değil, çözümü de haber yapmak, geçim ve örgütlenme mücadelelerine hak temelli bir yerden bakmak, sesi duyulmayanlara ses vermek için yalnızca görüşlere dayanan değil, daha yaratıcı haberler üretebilmek gerek. Aksi halde gündem dediğimiz ülke uçuyorla uçuruma yuvarlanıyor arasına sıkışmış durumda. Uçtuğuna çoğunluk inanmıyor da uçurumdan düşüşüne de bakamayacağım diyerek gözlerini kapatıyor. 13 Şubat Cumartesi, Evrensel Gazetesi, Ceren Sözeri. Milli yargı ve Erdoğan konuşmadığında canı sıkılan medya. Sıkılan medya. Sıkılan medya.